6. Kazanım kavrama testi enerji dönüşümleri birinci sorumuz. Aşağıdaki durumların hangisinde potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmüştür? Yüksekteki bir cismin aşağı doğru düşerek hareket kazanmasından bahsediyor. Bakalım cevaplarımıza. A. Hızla giden arabanın ani fren yaparak durması. Burada bir enerji dönüşümümüz yok. B. Barajdaki durgun suyun kapakların açılmasıyla akmaya başlaması. Evet, barajdaki durgun su yüksekliğinden dolayı bir potansiyel enerjiye sahiptir. Kapaklar açıldığında harekete geçerek kinetik enerjiye dönüşür. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru. Aşağıda bir elmanın dalda dururkenki konumu ile koparak yere düşerken geçtiği başka bir konumu verilmiştir. Bu elma ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Birinci konumda yalnız potansiyel enerjiye sahiptir. Evet, burada yüksekte durgun halde olduğu için potansiyel enerjisi vardır. Doğru. 2. Birinci konumdan ikinci konuma gelirken sahip olduğu potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmeye başlar. Evet, buradaki potansiyel enerjisi yer çekiminin etkisinden dolayı aşağı doğru düşerken kinetik enerjiye dönüşür. Doğru. 3. İkinci konumda elmanın kinetik enerjisi ve sürati en yüksek değerdedir. Yanlış arkadaşlar. En yüksek değere tam yere çarptığı anda olur. Cevabımız 1 ile 2 A şıkkı. Üçüncü soru. Aysu elinde tuttuğu topu yukarı doğru fırlatıyor. Top belli bir yüksekliğe çıktıktan sonra aşağıya doğru düşerken Aysu topu yeniden tutuyor. Bu olayla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Aysu topu elinde tutarken top yalnız potansiyel enerjiye sahiptir. Evet, doğru. Çünkü top elinde hareketsiz duruyor. Hareket olmayınca kinetik enerji de olmaz. B. Aysu topu fırlattığı anda topun sahip olduğu kinetik enerji değeri maksimumdur. Evet, elinden top çıkarken hızı en fazladır. Yukarı doğru çıktığı için yavaşlayacak. Bu da kinetik enerjisinin azalmasına sebep olacak. Ama en hızlı değeri elden çıkarken. C. Topun düşmeye başlamadan önce bulunduğu en yüksek noktada hem potansiyel hem de kinetik enerjisi vardır. Yanlış arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Neden yanlış? Yukarı çıkarken bir anlığına durur ve orada kinetik enerjisi sıfırdır. Potansiyel enerjisi maksimumdur. Yani kinetik enerjisi yoktur. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz. İlk hızı sıfır olan yüzücü şekildeki yüzme havuzuna atlarken K, L, M noktalarından geçmektedir. Buna göre K, L ve M noktalarındaki enerji dönüşümleri hakkında aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur?
A. K noktasındaki potansiyel enerjisi en küçüktür. Yanlış arkadaşlar. Burada yüksekliği en fazla olduğu için potansiyel enerjisi en fazladır. B. L noktasında sadece kinetik enerjiye sahiptir. Hayır. Hem yüksekliği hem de hareketi olduğu için hem potansiyel hem de kinetik enerjisi vardır. Yanlış. C. M noktasında hem potansiyel enerjisi hem de kinetik enerjisi vardır. Evet. Burada tam yere düşüyor arkadaşlar. Biraz yüksekliği olduğu için potansiyeli var. Hem de hareket halinde olduğu için kinetik enerjisi var. Cevabımız C şıkkı. Beşinci soru. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Rüzgarın etkisiyle havada savrulan yaprağın hem kinetik hem potansiyel enerjisi vardır. Evet, havada olduğundan, yüksekte olduğundan potansiyel enerjisi vardır. Savrulup hareket ettiği için de kinetik enerjisi vardır. B. Uçaktan paraşütle atlayan bir kişinin sahip olduğu potansiyel enerji zamanla azalır. Evet, çünkü yüksekliği azalacağı için yere doğru düşerken potansiyel enerji de azalır. Bu da doğru. C. Balkondan düşen bir saksının yere çarpma anında sürati maksimumdur. Evet, tam yere çarptığı anda sürati maksimumdur. Bu da doğru. D. Belli bir yükseklikten serbest bırakılan bilyenin yere düşmesi sırasında hem potansiyel hem de kinetik enerjisi artar. Hayır arkadaşlar, potansiyel artmaz, azalır. Cevabımız D şıkkı. Altıncı soru. Aşağıda verilen durumların hangisinde enerji dönüşümü gözlenmez? Sürtünme ihmal edilecektir. A. Bir kayakçının dağın tepesinden aşağıya doğru hızlanarak kayması. Evet, potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Burada bir enerji dönüşümü var. B. Kalkış yapmış bir uçağın sabit süratte yoluna devam etmesi. Evet, burada bir enerji dönüşümü yok. Sadece potansiyel ve kinetik enerji birlikte var. Cevabımız B şıkkı. Diğer şıkları sizin için kontrol edeyim. C. Dalda duran bir armutun rüzgarın etkisiyle koparak düşmesi. Evet, bakın potansiyel enerji burada kinetiğe dönüşüyor. Burada da var. D. Bir çocuğun parkta salıncakta sallaması. Evet, bir sarkaç gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sürekli böyle salıncak ileri geri ileri geri. Burada sürekli bir dönüşüm olacak. Cevabımız B şıkkı. Yedinci soru. Şekilde bir top belli bir hızla yukarı doğru fırlatılıyor. Topun fırlatıldığı an sahip olduğu enerji durumu grafikte gösterilmiştir. Buna göre topun 1, 2 ve 3 nolu konumlardan geçtiği anlarda sahip olduğu enerjilerin grafikleri aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Burada bakıyoruz, top ilk atılmaya başladığı anda kinetik enerjisi en fazladır, potansiyel enerjisi en azdır.
Yükseklik kazanırken potansiyel enerjisi artacak, kinetik enerji azalacak ve bakın zirveye yaklaştığı için bu durumdaki potansiyel enerjisi kinetik enerjiden fazla olacak. Yani burada B şıkkını eliyoruz. Bakın potansiyel enerji az göstermiş. A şıkkında fazla, C şıkkında fazla, D şıkkında fazla. 2 numaralı konuma geldiğinde ise potansiyel enerjisi maksimum olacak, kinetik enerjisi en düşük halde olacak. Bakın burada kinetik enerji en düşük, doğru. Bakın burada da düşük, doğru. Ama C'de bakın potansiyeli az göstermiş. C'yi de eledik arkadaşlar. 3 numaraya geldiğimde buradaki potansiyelin birçoğu kinetiğe dönüşmüş olacak. Yani kinetik enerji fazla olacak. Potansiyel enerji az olacak. Bakın burada kinetik enerjiyi fazla vermiş. Burada çok fazla vermiş. Hiç potansiyeli yok demiş. Ama burada bakın bir miktar yüksekliği olduğu için potansiyel olacak. Cevabımız A şıkkı. 8. soru. Sürtünme kuvveti ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Cismin hareket yönü ile daima zıt yönlü değildir. Doğru. B. Hareket halindeki bir cismin sahip olduğu kinetik enerjinin bir kısmını ısı enerjisine dönüştürür. Doğru. C. Hava ortamında hava direnci, su ortamında su direnci olarak adlandırılır. Doğru. D. Hareketli bir cismin kinetik enerjisini azaltacağından toplam enerjide kayba neden olur demiş. Toplam enerjimiz her zaman sabittir. Enerjinin korunumu diyoruz buna. Isı enerjisine dönüşür ancak enerji kaybolmaz. Cevabımız D şıkkı. 9. soru. Bir öğrenci aşağıdaki gibi duvara sabitlediği yayı sıkıştırarak ucuna cam bir bilye koyuyor. Birinci durum. Daha sonra yayı serbest bırakıyor ve bilyenin beton yüzeyi üzerinde hızla yuvarlanmaya başladığını, bir süre sonra da durduğunu gözlemliyor. İkinci durum. Öğrencinin bu deneyiyle ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? 1. Birinci durumda yayın sıkışabilme özelliği yaya esneklik potansiyel enerjisi kazandırmıştır. Evet, yayın bu sıkışması esneklik potansiyel enerjisidir. 2. İkinci durumda yay serbest bırakılınca yayın sahip olduğu potansiyel enerji bilyeye kinetik enerji kazandırmıştır. Evet, esneklik potansiyel enerjimiz burada hareket enerjisine dönüşmüştür. Doğru. 3. Bir süre sonra yuvarlanan bilyenin durmasının nedeni bilye ile beton yüzeyi arasında oluşan sürtünme kuvvetidir. Evet, bu da doğru. Cevabımız D şıkkı hepsi. 10. soru. Paraşütler hava direncini arttırmaya yönelik olarak tasarlanırlar. Böylece paraşütçüler güvenli bir süratle yere inebilirler. Buna göre numaralandırılmış araçlardan hangileri paraşüt ile aynı amaç için tasarlanmıştır? Burada dikkat edeceğimiz, bakın, sürtünme kuvvetini arttıracağız. Uçaklarda uçları sivri, kanatlar sivri, ince yapılır. Azaltmak içindir.
Yelkenli gemi, bakın gemilerdeki bu yelkenler ne kadar büyük olursa sürtünme o kadar fazla olur. Dolayısıyla da gemi hızlı gider. Paraşütle aynı özellik. Doğru. Otomobillerin uçları sivri yapılır, arkasına rüzgarlık yapılır, sürtünme kuvvetini azaltır. Bizim cevabımız yalnız 2, B şıkkı. 11. soru. Aşağıdaki olaylardan hangisi günlük yaşamda kinetik enerjinin sürtünme kuvveti etkisiyle ısı enerjisine dönüştüğüne örnek olarak verilemez demiş. A. Yanan bir lambanın dışının sıcak olması. Evet, cevabımız A. Çünkü burada bir kinetik enerji yok.